Arkadaşlar merhaba hepinize. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim ama ondan önce Bursa'yla ilgili e, dün YouTube'da yayınlamıştık. Tahminlerimizi şöyle bir değerlendirelim. dokuz koşunun dokuzunu bildik. E, ilk altılıyı beş lira gibi küçük bir paraya yakaladık. seksen beş lira verdi. Umarım misli oynayıp kazananlar vardır. İkinci altılıyı da geniş kuponda yakaladık. E, o da dokuz yüz kırk altı milyon verdi. Yakalayan tüm arkadaşlara e, hayırlı uğurlu olsun dedik. Torunum Caner'i önde, Master Wizard'ı ikinci sırada verdik. İlk ikiyi bildik. Demir Dalga ilk atımızdı. Dosba yarış gördü, iyi koşmadı. Demir Dalga iyi koştu. Tell Me Boy yani rahat kazandı bence. Koray sonlarda güçlü geldi. Tek korktuğum hatta Karavaş'tı, dün söylemedim ama Karavaş'ı tam potada avladı. Ee, arkadaş beşinci at olarak verdim. Yine Çığ Rüzgarı Ee, uzundan etkilenebilir dedim. Erdoğdu ve Hekimoğlu. Burayı ilk üçü bildim. üç bir sekiz verdim. üç sekiz bir bitti. Hekimoğlu biraz yüksek tempo götürdü bence. Erdoğdu da biraz geç kaldı. Yani Erdoğdu ya da Hekimoğlu gelseydi hem ilk altılı hem ikinci altılı için cazip bir konuma e, geçebilirdi. Özellikle Erdoğdu gelseydi. Maalesef geçemedi. Petrocelli çok güzel koştu. Onur Öztürk çok iyi sürdü. Golden Glitter ikinci at olarak vermiştim. Son ayakta da e, Siempre küçük kuponlara banko dedim ama geniş oynayanlar Bekri'yi de ve Koca Seyit ve dokuz Ağaç hepsi verdiğim atlarda ilk üçte. Açıkçası Bekri çok iyi koştu. Siempre beklediğim yarışı yapamadı ama diğer yarışa daha iyi koşar, mutlaka dikkat edelim o ata. Şimdi yarınki Ankara yarışlarına bakalım. Dediğim gibi yakalayan tüm arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Yarınki Ankara'ya baktığımızda da yani e, pek para verir mi vermez mi açıkçası çok kesin bir şey söyleyemiyorum ama Ankara her zaman para veriyor. Yani değişik bir yer, değişik sürprizler gelebiliyor. Şimdi günün birinci ayağı bence çok zor bir yarış. Yani kim gelse şaşırmayacağım tarzdan bir yarış ama ben birkaç atı önde verip beş atla burayı geçmeye çalışacağım. beş atta da yatabiliriz. İsteyenler tuttuğu atları yatsınlar arkadaşlar. üç numaralı Akıncı bence Gökhan Kocakaya tercih etmiş. Çok iyi koşması lazım. dört numara Palavan önde No Way Out'la fazla boğuşmazsa etkili bir yarış yapabilir. Bu at üç yarış gördü. üçünde de ekürüsüne fedai koştu. Yani hiç kazanamayacağı gruplarda koştu. İlk defa kazanabileceği bir grupta koşuyor. iki numaralı Hakim Şah bir yarış gördü Ankara'da, fena değil yarışı. Bu at Ankara'yı seviyor. Etkili bir yarış yapabilir. bir numara Aliço her ne kadar Kocakaya Akıncı'ya gitse de kaliteli bir at. Kabakum'da çok iyi koşuyor. İlgilileri bence hata yapıp sentetiğe falan götürüyorlar. Yani bu attan bir Kabakum atı. Gerek yok yani sentetiğe. Yani gereksiz bence. Hem atı yolculuk yaptırıyorlar hem sentetik koşturuyorlar. Ve son at olarak da sekiz numara Perikles diyorum. Yani burada beş numara The Last Line da gelebilir. Cold Cry de gelebilir ama kurguyu çok fazla büyütmemek adına vermiyorum. The Last Line startta kalıyor. Son iki yarışında startta kalmış. Yine kalabilir. Bu yedinebilir. O yüzden vermedim. Cold Cry de Geçen sene Ankara'da fazla koşmadı ama çimde koştu. Takısız falan. Bilmiyorum, bu defa yazmadım. İsteyenler ekleyebilirler. üç dört iki bir sekiz sırasını veriyorum. Günün ikinci ayağına şöyle bir baktığımızda bence iki numaralı Pür Dikkat uygun bir grup bulmuş. kırk beş gün önceki yarışında e, açıkçası Müslüm Çelik üç yüzlerde falan sıkışmış, fazla zorlamamış. Sonlarda çok diri gelmiş ama bin iki yüz mü bin üç yüz müydü neydi? E, altıncı kaldı. Bence yarın için hızlı gidecek olan bu yarışta özellikle dokuz numara Dejnik'le, bir numara Ünlü My Daughter, altı numara Fittipaldi, yedi numara Yusra Bebek gibi hızlı atlar var. Yarışı illaki hızlandıracaklardır. Ben sonlarda iki numara Pür Dikkat'ın çok güçlü geleceğini düşünüyorum. Ve bu rakiplerini sonlarda avlayacağını düşünüyorum açıkçası. iki numara Pür Dikkat'ı sizlere bank olarak öneriyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde bu tay yarışında açıkçası yani çok fazla gözüme ısıran, çarpan bir at göremedim. Hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Ters bir netice çıkabilir burada. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde beş numaralı Yavuz'um, yani bu gruptan kaliteli bir at gibi görünüyor. Bence çok iyi koşması lazım. on yedi gün önce koştuğu yarışta yarış gördü. Özcan Yıldırım büyük bir hata yapmazsa bu yarışı bu atın kazanması lazım. yedinci koşuya geldiğimizde dört numaralı Gökçebayır iki yarış gördü. Çok iyi koşar. bir numara Benim Gülüm'de kaliteli bir at, böyle mesafeleri sever. iki numaralı Hazinem'den de iyi bir yarış bekliyorum. Eğer ki Gökçebayır ve Benim Gülüm birbirlerini kaçırmayın. Gökçebayır öne gidecek. Pardon, Benim Gülüm öne gidecektir. Gökçebayır da onu kaçırmayayım diye baskı yapacaktır. Erken boğuşma olursa sonlarda iki numaralı Hazinem bunları avlayabilir. Dikkat. dört bir iki diyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise e, yine klasik olacak ama kilo farklılıklarından dolayı zor bir yarış gibi geldi bana. Ben buraya hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Ters bir netice gelebilir, oluşabilir. Sezon başıdır. Bazı atlar Adana'dan hazır geliyor. Bazıları e, değişik yerlerden geliyor, değişik illerden geliyor. Ters netice alınabilir diye düşünüyorum ve hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Ee, eski izlen, izlenme oranlarımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Muhtemelen bir dönem e, fazla video çekemedik. E, bazı işlerdeki aksaklıklardan dolayı, şartlardan dolayı, ondan dolayı bize küsüp ayrılanlar olabilir. Ama bomba gibi döndük. Bugün Bursa'da bunu gösterdik. dokuzda dokuz yaptık. E, her zaman başarılı olmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız sizler için. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar.
Ee, ve e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın için de Ankara yarışlarında bol şanslar diliyorum. Bu arada Adana yarışları için de bir tane geçenlerde yarış çok hoşuma gitti. Muhtemelen favori çıkacaktır ama yine de söyleyeyim size. E, kazanma şansı çok yüksek. Yarın Adana çok zor. E, çok zor olduğu için ben bir numaralı yedinci koşuda, yani dördüncü ayakta bir numaralı King Fury'nin bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Son yarışında Müslüm biraz kapandı. Nereye gireceğine karar veremediği için ikinci kaldı. O gün için Ataberk'e geçildi. Bugün daha uygun bir grup bulmuş. Mehmet Akyavuz aynı hatayı yapmaz. Bir numara King Fury'yi sizlere banko olarak veriyorum. Bu da Adana için sizlere tavsiyem arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize bol şanslar diliyorum. Yarınki Ankara yarışlarında umarım e, neticeler istediğimiz gibi oluşabilir. Çok at verdiğimiz yerler bir, üç ve son ayaklar. Zaten iki ayağı hepsi yaptık. Beşinci, birinci ayağa da beş at verdik ama dediğim gibi denk atlar ters bir netice olabilir. Tuttuğunuz, inandığınız at varsa siz de yazabilirsiniz. Birebir harfiyen bizim verdiğimiz kurguları oynamak zorunda değilsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı akşamlar.